Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Farplas işçisi yalnız değildir.
Farplas işçisi yalnız değildir.
Farplas'ta işçilere sarı sendika dayatanlara karşı ses çıkar. Eşdeğer işe eşit ücret vermeyen patronlara karşı ses çıkar. Sendikalaşma hakkımızı gasp edenlere karşı ses çıkar. Farplas işçisi yalnız değildir.
Farplas işçisi yalnız değildir. Farplas işçisi yalnız değildir.
Merhaba dostlar.
Farplas işçisi yalnız değildir. Farplas işçisi yalnız değildir.
Patronlarına
İsyan!
İnsanca ücret vermeyene
İsyan!
emeğimizi sömürene Günlerdir sizi takip ediyoruz.
İsyan!
Direnişiniz sadece Farplas değil, bütün işçiler için bir umut, hepimiz için bir umut. Bizler e, bu ekonomik kriz içerisinde yaşadıklarımızı değerlendirirken bütün mücadelelerimizin nasıl da bir arada olması gerektiğine inanıyoruz. Ve sizin bu direnişiniz bizim de direnişimiz ve aslında bu sözü her yere taşımaya çalışıyoruz. Takip ettik ve görüyoruz ki Farplas patronları bir yandan kendini demokratmış gibi gösterirken sendikaya karşı, Birleşik Metal İş Sendikası'na karşı inanılmaz bir e, aymazlık içerisinde ve bir sarı sendikayı Türk Metal'i buraya sokmaya çalışıyor. En çok üzüldüğümüz şeylerden birisi de ben de bir mühendis olarak mühendis arkadaşlarım, Farplas'ta çalışan mühendis arkadaşlarım buna çanak tutması ve bir şekilde Türk Metal'le işbirliği içerisinde bunu size dayatmaları. Bizlerin istediğimiz sendikada örgütlenme özgürlüğümüz var ve bizlerin insanca bir yaşam hakkı için mücadele etme hakkımız var. Ve sadece bunu talep ettiğiniz için bu fabrikaya polis sokuldu, gözaltına alındınız, şiddete maruz kaldınız. Sadece insanca bir yaşam için. İçeride bu kişiler sizlerin emeği üzerinden milyonlar kazanıyor. İnanılmaz paralar kazanıyorlar ancak size verecekleri zamdansa bir sarı sendika koyup Birleşik Metal İş Sendikası'nı engelleyip kendi istekleri yönünde burayı şekillendirmeye çalışıyorlar. Ama Farplas işçileri çok iyi bir cevap verdi bu patronlara. Kadın direnişçiler bu e, eylemlerde en önde olduğunda inanın direnişi, direnişte ayrı bir anlamı oluyor hepimiz için. Çünkü biliyoruz ki aslında kadınlar sadece bir zam için sokağa çıkmıyor. Eşdeğer işe eşit ücret için de biz sokaklara çıkıyoruz. Çünkü bize aynı işi yapsak da aynı maaşı asla vermiyorlar.
Farplas her yerde biz kadın dostu firmayız diye reklam yapıyor arkadaşlar. Çalışanlarımızın yüzde ellisi kadın diyerek övünüyor ve bunu bir e, kendisine P R olarak kullanıyor. Ama biz biliyoruz ki kadın işçilerin daha fazla çalıştırma sebeplerinden birisi ucuz iş gücü olmamız. Bize daha az zam yapıyorlar ve bu kadar kadın dostu olduğunu söyleyen yerde ne bir kreş var ne de kadınlara karşı bir mobbing, şiddet, taciz vakası yaşandığında bir mekanizma var. Bunların hiçbirisi yok. Dolayısıyla biz kadınlar sadece sendika, sadece ücret zammı için değil, hayatta kalabilmek için, burada insanca yaşayabilmek için, insanca koşullarda bir şekilde işimizi yapabilmemiz için de sokağa çıkıyoruz. Ve aslında bir kadının sokağa çıkması ve bu direnişte olmasının çok daha büyük bir anlamı oluyor kadınlar için.
Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması! Farplas işçisi yalnız değildir. Korkmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Dünyayı yerinden oynatacağız. Dünyayı yerinden oynatacağız.
Kurtuluş yok
tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Yine kazanacağız. Yine, yine kazanacağız. Yine, yine kazanacağız. Sarı sendikayı göndereceğiz.